Herkese iyi geceler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? <clears throat> Yine bir video ile daha karşınızdayım. Evet, <clears throat> anın enerjisinde aklınızdaki kişiye bir bakmak istedim arkadaşlar. Bakalım enerjilerde ne gibi değişiklikler var. Bir bakalım ne durumdasınız düşündüğünüz kişiyle. Bunlara bir bakalım. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar bu açılımın enerjisine uyumlandığınızı düşünüyorsanız eğer, mühürlemek adına verdiğim vadelerin ve söylediğim şeylerin daha çabuk olmasını istiyorsanız beğeni yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu enerjiyi mühürleyecektir. Onun dışında arkadaşlar <clears throat> videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. 150 TL emoji satın alan arkadaşların tek sorusunu Instagram'dan yanıtlıyorum. Kişisel ve özel bakım istiyorsanız da yine Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kusura bakmayın, boğazımda gıcık var. Ara ara <clears throat> falan yapıyorum ama çok özür diliyorum bundan dolayı. Bu gıcık bir türlü gitmiyor arkadaşlar. <clears throat> Evet. Her zaman söylediğim gibi bu açılımın sizlere şifa olmasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. Diliyorum ki inşallah en doğru kanallardan en doğru mesajları almaya da ayrıca niyet ediyorum yine sizler adına. Aklınızdaki kişiyi düşünün. Şöyle ondan güzel bir an getirin aklınıza. Arkanıza yaslanın ya da rahat bir yere geçin ve bütün pozitif enerjinizle bu açılımı dinleyin arkadaşlar. Haydi bakalım. Hayrınız olsun inşallah diyorum. Bu arada sizleri de çok seviyorum. Bakalım anın enerjisinde aklınızdaki kişinin size dair en net enerjisi neymiş? Hadi bakalım. Düşünen adam. Şöyle ikinci çakra geldi. Altıncı çakra. Eylem. Güneş. Çok güzel. Burada strateji kartımız geldi. Değer kapısı. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin enerjisine baktığımız zaman size dair bir kere sizi çok düşünüyor. Müthiş bir enerji akımı var size doğru gelen arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişiyi düşünüyorsanız, ya ben takıntı mı yaptım acaba, ben niye sürekli düşünüyorum, niye sürekli onu aramak istiyorum gibi düşünceler içerisindeyseniz, yani bu enerji alanındaysanız bilin ki aklınızdaki kişinin sizi çok yoğun düşünmesinden kaynaklı. Ve ayrıca arkadaşlar Aklınızdaki kişi sizi sosyal medyadan olabilir ya da sizi görüyorsa eğer sizi görebileceği bir yerdeyseniz ya da aynı şehirde ya da aynı iş ortamında olabilir. Aynı mahallede olabilir. Herkes kendi ilişki tipine göre alsın. Sonuçta kolektif açılımdır arkadaşlar. Yani sizi bir gözetleme hali var. Kiminizin aklınızdaki kişi belki sosyal medyadan, belki de kiminizinki de belki dediğim gibi sizi görmeye çalışıyor da olabilir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi siz de aklınızdaki çokça stoklu olarak görünüyorsunuz. Çok merak ediyorsunuz. Acaba beni düşünüyor mu? Beni seviyor mu? Beni istiyor mu? Diye çok fazla düşünce hali içerisindesiniz. Şimdi aklınızdaki kişi ilişkinizle alakalı birçok konuda zaten aydınlanmış arkadaşlar. Yani bu kişi sizi seviyor, sizi istiyor. Lakin bir takım kendince bilinç altında yarattığı bir takım engellerden kaynaklı size adım atmıyor olabilir, sesi çıkmıyor olabilir. Ama burada 17 saat ya da 17 gün içerisinde aklınızdaki kişiden bir adım gelecek arkadaşlar. Kiminiz mesaj alabilirsiniz, kiminiz arama alabilirsiniz ya da karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arama ya da karşılaşma ya da konuşma arkadaşlar sizin tekrardan birli bir vade içerisinde bir araya gelmenize vesile olacak olarak görünüyor. Onun için değerli olduğunuzu anlayacaksınız. Onun sizi sevdiğini anlayacaksınız. Bu enerjide bayağı bir enerjinin yükseleceğini görüyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle aklınızdaki kişinin size dair en net hemen şöyle düşüncelerine de bakalım. Gerçekten size dair ne düşünüyormuş? Kupa sekizlisi, asa dokuzlusu, kupa dörtlüsü, güneş. Oo, bakın güneş iki defa geldi. Hem enerji alanında geldi hem de bilinç altında geldi arkadaşlar. Yani bir şifalanma söz konusu. Kader çarkımız geldi. Burada ay kartımız ve ermiş kartımız geldi. Bir kart daha almak istiyorum yanına. Burada da araba kartımız geldi. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin bilinçaltına indiğimiz zaman, şimdi aklınızdaki kişiyle eğer ki şu an görüşmüyorsanız ya da ayrıysanız ya da ayrılık söz konusuysa ya da uzaklaşma, sessizlik her neyse dediğim gibi herkes kendi ilişki tipine göre alsın.
Şimdi aklınızdaki kişi sizin onu terk ettiğinizi ya da sizin ondan uzaklaştığınızı düşünüyor arkadaşlar. Bundan dolayı bir kaybetme korkusu, bir yolunuzu gözleme. Şimdi aklınızdaki kişi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, alışmış sizin adım atmanıza, sizin mesaj atmanıza ya da sizin aramanıza, her ayrılıkta ya da her sessizlikte sizin ona doğru yani sizin ona doğru gittiğinizi bildiği için şu an beklemedeyim diyor. Hani bir haber gelecektir, bir arama gelecektir. O beni merak eder, o beni düşünür, o bana adım atar diye düşünüyor. Eğer ki sabırlı olup bekleme alanında olursanız, kalırsanız, yani bekleme enerjisinde olursanız, sabırlı olursanız arkadaşlar, aklınıza kişiden dediğim gibi az önce enerjilerde verdiğim vadeler tıkır tıkır işleyecektir. Tabii nasıl işleyecektir? Beğeni ya da abone olursanız arkadaşlar mühürlemiş olacaksınız çünkü. Onun dışında arkadaşlar, aklınızdaki kişiyi çok fazla düşünüyorsunuz. Çok fazla hayal kırıklıklarınız var. Beklentilerinizin hiçbiri çoğu şey karşılanmamış görünüyor. Bu ilişkide bir sevgi yoksunluğu yaşanıyor olarak görünüyor arkadaşlar. Aslında dedim ya size, aklınızdaki kişi bilinçlenmiş. Aslında sizi üzdüğünü, kırdığını biliyor arkadaşlar. Bundan kaynaklı da benim artık diyor üzmemem lazım. Onu sıkıntıya sokmamam lazım. Benim bu ilişkiyi şifalandırmam lazım. Artık benim bir adım atmam lazım diyor arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişiden artık güzel bir adım gelecek. Şimdi beni dinleyen arkadaşlar, sizin için de geçerli, aklınızdaki kişi için de geçerli. Dörtlü bir vade içerisinde parasal döngülerinizde bir bereketsizlik ya da parasızlık sıkıntısı yaşıyorsanız, yani maddi sıkıntı yaşıyorsanız, iş problemi yaşıyorsanız arkadaşlar, dörtlü bir vade içerisinde de hem sizin hem de aklınızdaki kişinin yaşadığınız bu parasal döngülerin artık düzeleceği, birçoğunuzun ilişkisinde şifalanmalar, birçoğunuzun ilişkisinde düzelmeler ve birçoğunuzun ilişkisinde yeni başlangıçlar söz konusu. Hatta bir kısmınızda evlilik başlangıçları, aile tanışmaları, isteme, söz, nişan gibi bir takım güzel enerji alanına da girecek olarak görünüyorsunuz sevdiğiniz kişiyle. Onun dışında aklınızdaki kişinin çok fazla korkusu var arkadaşlar. Korkusundan kaynaklı. Şimdi bir kısmınızın aklınızdaki kişi sizi kaybetme korkusundan kaynaklı bir takım yoğun sıkıntı yaşıyor. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi evli olduğu için eş faktöründen kaynaklı arkadaşlar ya da aile engelinden kaynaklı, yani anne baba gibi olabilir.
Yani bu engellerden kaynaklı size aslında sizi enerjisiyle donatamadığını, yani o sevgiyi size karşı yansıtamadığını söylüyor. Çünkü ben korkular yaşıyorum, korkular taşıyorum, ikilem arasındayım. Yolumu kaybettim, yolumu bulmaya çalışıyorum diyor ama yolunu bulacak. Aklınızdaki kişi size ulaşacak. Atıyorum başka şehirdeyse yanınıza gelecek. Aynı şehirdeyseniz de buluşmak adına size doğru gelecek. Bir kısmınızın aklınızdaki kişinin arabası siyah olabilir. Bir kısmınızın aklınızdaki kişinin arabası kırmızı olabilir. Bir kısmınız da beyaz olabilir arkadaşlar. Yani siyah, beyaz ya da kırmızı renkte eğer ki aklınızdaki kişinin arabası varsa size doğru bir yol yapma isteği çok fazla arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bakalım, kalbe bakalım mı? Şöyle aşk kartlarımızla beraber. Bakalım kalp noktasına hemen. Burada üzgün bir minnoş çocuk geldi. <clears throat> Burada da arkadaşlar bir merdiven kartımız geldi. Burada da iki sevgilinin bir konuşma kartımız geldi. Burada da ağaç kartımız. Burada da merdivenden yürüyen ama suret olarak erkek ya da dişil olarak görünmüyor arkadaşlar. Burada bir erkek, yürüyen bir erkek kartımız geldi. Şimdi bunların tam anlamı olmadığı için size bu şekilde konuşuyorum. Birazdan yorumlayacağım. Burada da üzgün düşünen bir kadın geldi. Burada da şöyle güzel bir deniz manzaralı bir evimiz var. Daha doğrusu ev de değil. Nasıl bir yer diyeyim? Şöyle göstereyim. Tam anlatamadım. Şöyle. Gökyüzü de müthiş bu arada. Evet. <clears throat> Şeytan kartımız geldi. Hemen son olarak bir postacımız geldi. Haberler yolda. Peki. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin kalp noktasına baktığımız zaman aklınızdaki kişi o içindeki çocuğu böyle çok mutsuz. Yani şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişi mutsuz olabilir. Ya da aileden hani kökten gelme sevgi görmemiş olabilir, ilgi görmemiş olabilir, çok sıkıntı yaşamış olabilir hani çocukluğunda ya da ergenliğinde. Şimdi arkadaşlar, Yani şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişinin biraz narsizlik problemi olabilir. Yani ben merkezci davranıyor olabilir. Benim dediğim olur. Ben ne dersem o olur tarzında davranıyor olabilir. Şimdi bu ana temelden aslında biraz da aileden geliyor olarak görünüyor. Yani aklınızdaki kişi sanki çocukluğundan kalma bir takım bazı travmalardan kaynaklı olmak üzere kimisi sevgisini yansıtamıyor, ilgisini yansıtamıyor olarak görünüyor. Kimisi sizden mesela uzaklaştığı zaman kendini çok mutsuz, çok böyle enerjisi bitik hissediyor. Kimisi de belki de ne kadar siz ona sevginizi ve aşkınızı sunsanız da bunu kabul etmiyor olabilir arkadaşlar. Ama burada <clears throat> aslında ne kadar sizden geri planda dursa da, ne kadar kendini çok açık bir şekilde ifade edemese de size doğru gelmek, sizinle karşılıklı konuşmak, muhabbet etmek istiyor arkadaşlar. Bir kısmınız aklınızdaki kişi dediğim gibi aile kurmak sizinle, yuva kurmak istiyor olarak, yani sizle köklenmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Az önce de dediğim gibi bir kısmınızın aklınızdaki kişi de evli olarak geliyor. Aile kökü var olarak geliyor arkadaşlar. Yani bir eş faktörü var. Yani çoluk çocuk var olarak geliyor. Şimdi aklınızdaki kişi yani <clears throat> ne kadar engeller olursa olsun aşarım diyor. Lakin korkularım da var. Yani çok korku da taşıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam çok karışık. Çok düşünüyorum. Gece gündüz çok düşünüyorum. Yalnız kalıyorum. Hani <clears throat> ölçüyorum, tartıyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl yapmalıyım diye çok düşünüyorum diyor. Ama ben bir çıkış yolu bir türlü bulamıyorum. Evet, bulamıyor. Çünkü bilinçaltı o kadar korkularla, o kadar baskılarla dolu ki bu kişiyi size kendini gerçekten net ifade etmesi gerçekten zor. Zaten bazı çakraları da kapalı olarak görünüyor. Yani ruhsal olarak bir takım ufak tefek denge problemleri yaşıyor olabilir arkadaşlar. Sizi bu yüzden üzdüğünü söylüyor. Yani aslında iş dünyasındaki o çocuğun mutsuz olmasından ya da o çocuğun zamanında çok mutsuzluk yaşamasından ya da <clears throat> değer görmediği için, değer göstermek nasıl bilmediği için size biraz değeri gösteremiyor arkadaşlar. <clears throat> Bu yüzden sizi üzüyor ama şimdi size bağımlı da bir kişilik görüyorum. Yani size bir bağımlılığı var. <clears throat> Şimdi bir kısmınız eşiniz olarak dinliyor olarak geliyorsunuz. Eş faktörünüz olarak. Şimdi arkadaşlar eşiniz olsun olmasın. Yani aklınızdaki kişi size karşı hem tensel anlamda hem de kalben bağlıyım diyor. Bağlıyım. Yani ben ona karşı bağlıyım ve ben ona adım atacağım diyor arkadaşlar. Evet, adımlar gelecek. Merak etmeyin. Şimdi <clears throat> hemen şöyle bir olası gelecek yapalım mı? Bakalım olası gelecekte neler bekliyormuş sizleri. Tılsım Şövalyesi, Tılsım İkilisi, Tılsım üçlüsü. Tılsımlardan gidiyoruz. Kılıç yedilisi. Asa şövalyesi. Kılıç sekizlisi. Asa uşağı, prensi yani. Ay kartımız ve asa üçlüsü. Son bir kart almak istiyorum. Kupa üçlüsü. Bu ne ya? Maşallah. Şimdi arkadaşlar beni dinleyenler, yani aranızda %80'iniz ya da %90'ınız üçlü ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Yani enerji şu an o yönde geliyor. Yoğun şu an beni dinleyen arasında gerçekten yasak aşk yaşayanlar çok fazla olarak görünüyor arkadaşlar. Şimdi oraya geleceğim. Şimdi olası geleceğe baktığımız zaman aklınızdaki kişinin dediğim gibi size değer verdiğini anlayacaksınız. Aklınızdaki kişinin ikilemleri devam edecek. Çünkü birçoğunuzun aklınızdaki kişi evli. Ya da siz de evli olabilirsiniz arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi de evli olabilir, siz de evli olabilirsiniz. Ya da aklınızdaki kişi evlidir. Ya da siz evlisinizdir, aklınızdaki kişi bekar olabilir. Dediğim gibi her neyse üçlü ilişki yaşıyorsanız eğer aklınızdaki kişinin çok fazla ikilem arasında kaldığı, ara ara sizi engelliyor olabilir ya da siz engelliyor olabilirsiniz ya da şu an engelli olabilirsiniz ya da engellemiş olabilirsiniz. Sosyal medya engeli varsa belli bir vade içerisinde bu engeli kaldıracağını söylüyor ya da kaldıracaksınız. Şimdi aklınızdaki kişi size doğru şöyle aşırı böyle tutkulu ve enerji dolu bir adım atacağını söylüyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir kısmınızın, yani ufak bir kısmınızın aklınızdaki kişinin eşi hamile olabilir, hamile kalacak olabilir. Bir takım gebelik yani gebelik olayları gündeme gelebilir. Bunları duyabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişi şu an herhangi bir ayrılma, ayrılabilme gücüne de sahip değil. Onu söyleyeyim. Yani üçlü ilişki yaşıyorsanız şu an üçlü ilişki yaşamaya devam edeceksiniz. Ya da aklınızdaki kişiyle aile problemleri yaşıyorsanız aile problemleriniz devam edecek. Evli ise evliliği devam edecek. Siz de üçlü ilişki olarak siz de devam edeceksiniz aklınızdaki kişiyle. Ama dediğim gibi bu önümüzdeki süreçlerde aklınızdaki kişiyi engelleyebilirsiniz. Ya da o sizi engelleyebilir. Çok fazla üstüne gitmemeye gayret gösterin. Çok fazla aramayın derim. <clears throat> Çok fazla sıkıştırmayın. Biraz bu aralar aklınızdaki kişi biraz böyle mutsuz, biraz hayata küsmüş gibi, geri plana çekilmiş gibi. Yani ne sunsanız ne verseniz çok algılayabilecek gibi değil arkadaşlar. Yani bu önümüzdeki süreçler bunu gösteriyor. Dikkat diyor kartlarımız. O yüzden biraz dikkatli olursanız Çok aramayın. Bırakın o arasın. O sorsun. Ona alan tanıyın. Zaman tanıyın. Sabırlı olun. Üstüne gitmeyin. Hesap sormayın. Bir şey demeyin. Yani her ne ilişki yaşıyorsanız yaşayın. Yani bu önümüzdeki özellikle 2 haftalık süreçte lütfen aklınızdaki kişinin üstüne gitmeyin. Dediğim gibi tartışma ortamlarından uzak durun. Geri planda seyredin derim <clears throat> arkadaşlar. Peki. Son olarak kapanışımızı şöyle aşk ile ilgili cevaplar kitabından bakalım size mesajı ne olacak? Ne söylemek istermiş size? Hazır mısınız? Bunun mantıklı bir açıklaması yok dedi kartımız. Pardon, kitabımız. Niçin yok? Hemen bunu da bir soralım. Daha iyi bir teklif bekle. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, daha güzel olabilmesi için, yani aklınızdaki kişiden daha güzel adımlar alabilmeniz için, bakın az önce söyledim. Sabırlı olun. Sabırlı olun. Sabrın meyvesi acıdır ama zamanı geldi mi de o meyveden tatlı hiçbir meyve yoktur. Lütfen sabırlı olun. Lütfen aramayın. Üstüne gitmeyin. Yani <clears throat> evet, sizin de korkularınız var. Kaybetmekten çok fazla korkuyorsunuz. Korkmayın. Bir yere gittiği yok. Zaten sizi kaybetme korkusu taşıyor. Sizi seviyor. Evet, bazı engellerden kaynaklı çok fazla sizle ilgilenemediğini görüyorum. Sizi arayamadığını ya da ilgileniyorsa bile, arıyorsa bile yetersiz olduğunu görüyorum. Evet. Çok dalgınsınız. Kendinizi toplayın. Kendinize gelin, silkelenin. Gücünüzü ve enerjinizi toplayın arkadaşlar. Kendinizle ilgilenin. Kendinize sürprizler yapın. Kendinize iyi gelen şeyleri yapın. Yani bu önümüzdeki döngülerde lütfen biraz kendinizle haşır neşir olun arkadaşlar. Çok fazla enerji karşı tarafa akıtmayın. Zaten karşı taraf akıtıyor yeterince. Siz sadece karşı tarafın enerjisini alın. Yani hep siz vermeyin. Biraz karşı taraftan alın ki alma verme dengesi otursun. İşte ilişki o zaman oturacaktır. <clears throat> Ben her zaman söylüyorum. Alma verme dengesi sadece ilişkiler açısından önemli değil. Alma verme dengesi insanın her alanında çok önemli arkadaşlar. Yani siz mesela aklınızdaki kişiye çok fazla değer veriyorsunuzdur. Arıyorsunuz, soruyorsunuzdur, koşturuyorsunuzdur. Ama aklınızdaki kişi sizin kadar koşturmuyordur, aramıyordur, ilgilenmiyordur. Ne oluyor? Denge bozuluyor. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Beklemeyi bilin, geri planda olmayı bilin, alan yaratmayı bilin. Hemen sizi aramadı diye karalar bağlamayın, strese girmeyin, bunalıma girmeyin, takıntı yapmayın.
Zamana bırakın, sabırlı olun. Olacak olan olur. Tövbe haşa, ölecek olan ölür arkadaşlar. O yüzden lütfen ve lütfen sabırlı olmak ve pozitif enerjide olmak çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Kişisel ve özel bakım için adresi biliyorsunuz. Tarot esintisi Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hayırlı geceler.